Herkese merhabalar. Ben İrmet Hospital Diyetisyeni Burcu Akça. Şimdi size obezite ameliyatlarından sonra hayatımız boyunca uygulamamız gereken iki altın kuraldan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi katı sıvı ayrımı. Artık bu ameliyatları olduktan sonra katıların yanında içecek herhangi bir şey, yani biraz daha kıvamlı besinlerin yanında içecek herhangi bir şey tüketmememiz gerekiyor. Mesela çorbalarla ana yemekler bir arada olmamalı. Eğer çorbayı tüketiyorsak bir yarım saat sonrasında belki ana yemeğe geçiş yaparız veya ana yemeği yedikten bir yarım saat sonrasında çorbamızı içebiliriz. Veya kahvaltıda içecek olarak çay, kahve, bitki çayı tercihlerimiz olmamalı veya bir ana yemeğin yanında ayran tercih etmemeliyiz. Ve bu kuralı uygulamaya püre döneminde başlıyoruz. Likit dönemde zaten sıvı beslendiğimiz için ikinci periyot dediğimiz yumuşak gıdalara geçiş döneminde bu kuralı uygulamaya başlıyoruz. Peki neden yapıyoruz biz bu katı sıvı ayrımını? Bunun iki sebebi var. Bunlardan bir tanesi katılarla sıvılar midede birleştikleri zaman daha akışkan bir hal alırlar, daha çabuk bağırsağa geçerler. Belki ilk aşamada değil, ameliyattan hemen sonra değil ama 6, 7, 8 ay sonrasında daha çabuk acıkma hissi midenin boşalmasıyla beraber ve daha çabuk başka bir besine yönelme hissi ile kilo artışına sebep olabilir ilerleyen aşamalarda. İkinci sebebi ise çok küçük kalan mideyi sıvı besinlerle doldurursak eğer katı besinlerden gelecek olan vitamin, mineral ve proteince daha az bir alım olur ve bunlarca yoksunluk yaşayabiliriz. İkinci altın kuralımız ise asitli içecekler. Kesinlikle bu ameliyatlardan sonra hayatımız boyunca kola, fanta, soda, bira gibi asitli içeceklerden uzak durmalıyız. Bunlar da midede gaz oluşumuna, mide hacminin büyümesine ve ağırlık veriminin durmasına, hatta ilerleyen yıllarda tekrar kilo alımı ile karşılaşılmasına sebep olabilir.